Evet, burada çok güzel kırmızı al mozaik yavrularımız var. Şahane kuşlar. 45 günden sonra boyalanmaya başladılar bakalım. Yeni yeni renklerini, maskelerini patlatacaklar. Babaları yarışma kuşlarıdır. Evet, sarı mozaikler burada. Evet, sarı mozaik, opal, beyaz opal çok güzel. Kahverengi kula çok güzel. Evet, burada çok güzel sarı mozaikler, çok güzel hepsi. Burada beyaz sarı kanat mozaikler. Evet, burada bir sarı mozaik lekeli. Lekelisi orada, lekesizleri burada. Evet. Şöyle bakalım, burada çok güzel bir kula. Mozaikler. Evet, sarı mozaikler bu kadarla sınırlı değil. Buradakilerin hepsi de aynı zamanda beyazlarımız. Şurada bir mozaik sürümüz daha var. Al mozaikler. Evet, burada sarı kanaryalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada da sarı kanaryalarımız var. Limoniler. Bunlar malinadır aynı zamanda. İri kırıklarımız var. Yok kanaryamız var. Ahşap kafeslerimiz var. Evet, ahşap kafeslerimiz 100 puan, 150 puan, 125 puan. Ama iyi bir kafes 150 puan. Evet, kara kartalcılar. Bu kafes burada niye kalmış? Kara kartalcılar niye almamış? Evet. Çok güzel bir melez kafesimiz var. Evet. Burada da kuşumuz var. Saka kuşumuz var bir tane. Evcimen. Ahşap kafeslerimizin devamı var. Ahşap kafeslerimizin devamı var. Evet, ahşap kafeslerimiz var. Tel kafeslerimiz var. Üç kapılı kafeslerimiz var. Evet. Siz değerli üyelerimizi kuşhanemize bekleriz. İstanbul, Çamlıca, Üsküdar yerimiz. Herkesi bekleriz. İmkan olan herkes gelsin. Avrupa yakasında teslimatlarımız var. Aramanız yeterli. Şartları konuşmanız yeterli. Getiririz, geliriz. Oraya yolumuz düşüyor, bırakırız. Oradan buraya gelirken beraber kuşhaneye getiririz. Arabayla getirir, arabayla bırakırız. Yolumuzun üzeri olsun yeter ki. Problem yok. Herkese hayırlı günler dilerim. KUŞBAZ kardeşler.